Bu video bir ismin sadece bir ses değil, ruhun taşıdığı lütuf, yumuşaklık ve zarafetle örülmüş bir enerji olduğunu hissedenlere sesleniyor. Lina ismini duyduğunda içinde ne canlanıyor? Sadece kısa ve zarif bir ses mi? Yoksa yüreğe dokunan yumuşaklık, ince bir sadelik ve ışığı içinden gelen bir varlık mı? Çünkü Lina sadece bir isim değil, lütufla akan bir nezaketin, kırılmadan esneyen bir zarafetin ve sessizce büyüyen bir huzurun adıdır. Bugün birlikte Lina ismini incelerken, onun sadece kulağa hoş gelen bir melodi olmadığını, kalpten kalbe yayılan bir ruh halini temsil ettiğini birlikte keşfedeceğiz. Hazırsan, şimdi birlikte yumuşaklığın, içsel güzelliğin ve şefkatin izlerine doğru yürüyelim. Lina ismi Arapça kökenlidir. Kur'an-ı Kerim'de de geçer. Kelime anlamı olarak yumuşak hurma dalı, ince, zarif ve esnek yapı gibi anlamlar taşır. Aynı zamanda şefkat, nezaket ve içsel yumuşaklık gibi çağrışımlar içerir. Kur'an'da Haşr Suresi 5. ayette Lina kelimesi hurma ağacına işaretle geçer. Kesip yere devirdiğiniz ve kökleri üzerinde bıraktığınız hurma ağaçları. Bu bağlamda Lina hem doğal bir zarafet hem de kök salmış bir yumuşaklığı simgeler. Lina ismi doğal yumuşaklıkla içsel direnci birleştirir. Esneyebilir ama kırılmaz, sessizdir ama etkilidir. Güzelliğini göstermek için çabalamaz, sadece varlığıyla hissedilir. Tasavvufi yorumda Lina, kırmadan var olmanın, lütufla yol almanın halidir. Lina ismini taşıyan bireyler genellikle nazik, duygusal ve uyumlu, empati kurma gücü yüksek, zarif ve sade bir varoluşla dikkat çeken, dışsal çatışmadan çok içsel dengeye odaklı kişilerdir. Bu bireyler, bulunduğu ortama huzur katan, gürültüsüz bir etki yaratan doğal bir ışık taşırlar. Hayal et ki ince bir dal var, rüzgarla sallanıyor ama hiç kırılmıyor. Ne bağırıyor, ne saklanıyor. Yalnızca varlığıyla denge kuruyor. İşte Lina ismi, bu sakin ama güçlü zarafetin adıdır.
Lina ismi Kur'an'da doğrudan geçen nadir kız isimlerinden biridir. Haşr Suresi 5. ayette geçen Lina kelimesi hurma ağacı anlamındadır ve doğrudan Arapça kökenlidir. Bu nedenle Lina hem doğal zarafet hem de Kur'an çağrışımı bakımından çok özel bir anlam taşır. Şefkat, sabır, lütuf, dayanıklılık, esneklik ve huzur. Yorumlara şunu yazabilirsin. Benim içimdeki Lina hangi sessizlikte güç buluyor? Sizin içsel yolculuğunuzda Lina isminin taşıdığı yumuşaklığı, kök salmış zarafeti ve Kur'ani anlamı birlikte keşfedelim. Yeni anlam yolculuklarımız için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.